Olacak.
Kafeterya.
Buradaki korkulukları da değiştirdim. Yani bunlar da paslanmazdı. Demir yaptık. Daha iyi oldu bence. Paslanmazdan daha sağlam hem.
Buraya da yakın olmuş olacak. Burası kullanımı da biraz artar.
Ya mutfağı falan da çok
Tabii Denizli'mize kayak merkezini kazandırdık ve açtığımız günden bugüne başta Denizli hemşehrilerimiz olmak üzere yoğun ilgi gösterdi. Ayrıca burası Ege'nin kayak merkezi. Komşu illerimizden, Aydın'dan, Muğla'dan, İzmir'den, Manisa'dan, Antalya'dan yoğun gelişler oldu. Ve gerçekten kış turizmi anlamında burası ayrı bir nefes, spor anlamda da ayrı bir alternatif boyutuna geldi. Bu kayak merkezimize kayak severler, kayak meraklıları ve kayak sporu yapmak isteyenler bu tesisimize gelme konusunda gerçekten yoğun bir çaba sarf ettiler ve öğrenildiği günden itibaren yoğun bir ilgi gördü. İnşallah bu kayak merkezimiz Ege'nin kayak merkezi, en güzel kayak merkezi olma yolunda devam ediyor. Tabi burada kayak noktasında kar kalitesi gerçekten üst seviyede. İnşallah buranın daha güzel olması ve ihtiyaçları karşılamak anlamında yeni yeni ihtiyaçlar ortaya çıktı. Yoğun geliş sonrasında daha önce yapmış olduğumuz bir sosyal tesisimiz vardı. Bu sosyal tesisimiz yetersiz hale geldi. Tabii ki daha büyük ve kayak merkezine uygun hem mimarisiyle hem konforuyla hem kullanım genişliğiyle gelen insanlarımızın talebini karşılayacak standartta ve kalitede bir sosyal tesisin yeme içme mekanlarının, dinlenme mekanlarının yapılması gerekiyordu. Biz bunun projesini yaptık. Gerçekten çok güzel bir proje ortaya çıktı. Yapımında ihalesini gerçekleştikten sonra yoğun bir çalışmayla şu anda çok şükür sona geldik. Ve önümüzdeki kış kayak sezonunda inşallah kayak severler, karla bağlantı kurmak isteyenler, o keyfi yaşamak isteyenler, hem şehrimizden gelen vatandaşlarımız, hemşehrilerimiz hem de başka illerden gelen insanlarımızı burada misafir edeceğiz. Burada inşallah konforlu bir şekilde ağırlama, hizmet etme imkanına kavuşmuş olacağız. Biliyorsunuz geçen yaz yoğun bir çalışmayla yolu Düzenlemiştik. Artık kayak merkezi girişlerinde herhangi bir sıkıntı olmadan sıcak asfaltla yaptık. Bazı riskli olan yerlerde bariyerler, çelik bariyerler de koyarak ulaşım güvenliğini ve konforunu da sağlamıştık. Şimdi sosyal tesisimizde bu konforu arttırıyoruz. İnsanlarımız daha üst seviyede konforda soğuk olduğunda veya içeride yeme içme ihtiyacını karşıladığında veya lavabo anlamında veya kayak odası anlamında birçok imkanları içinde barındıran bir tesis haline gelecek. İnşallah kayak merkezimiz bu kış gelen misafirlerimize daha üst standartta hizmet verecek.
Kaybolmuş oldu.
Buradan manzara daha belki.
Orada geçen dolayı zaten Olamıyor.
Isınma var, ısıtma da var.
O zaman zaten bu camları bile zor yaptık yani.
%5 mi kaldı? %10 kaldı. Ama dışarı.
Başkanım, arkadaşlar sizinle.
Aşağı inelim.
Başkanım, çekiyorum. Tamam. Başkanım.